Savaşa katılmak istiyor musun? Evet diyorsan sonuna kadar izle ve dinle. Hayber kalelerine sığınan Yahudiler yiyecek ve içecek stokları ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gitmesini bekliyorlardı. Hayber kaleleri sağlam, yüksek bir yerdeydi. Ok atsan sana geri dönüyordu, taş atsan yetişmiyordu, bağırsan sesin yetişmezdi. Hayber yıkılmıyordu, Hayber fethedilmiyordu. Günlerce bekledi İslam ordusu ama Yahudiler kalelerinden çıkmıyordu. Müslümanların stoğu tükenmek üzere, moralleri bitmek üzereydi. Günlerce beklediler ama nafile. Bu uzun bekleyişten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir strateji geliştirdi. Hurma ağaçları kesilecekti. Hayber Yahudilerinin ekonomisi birer birer kesilecekti. Servetleri devrilecekti. Gelecekleri köklerinden kazınacaktı. Zira Yahudi için para, servet, zenginlik her şeydi. Ağaçlar kesildikçe Yahudiler kahroluyordu. Ağaçlar kesildikten sonra burada kalmanın da bir anlamı kalmayacaktı. Anlaşma yoluna gittiler ve taşıyabilecekleri kadar yükle Yahudiler başkenti olan Hayber'i terk edeceklerdi. Sen de Hayber Savaşı'na katılmak istiyorsan bir ağaç da sen kes. Sen de bugün sövsen sesin Yahudi'ye ulaşmaz. Taş atsan İsrail'e ulaşmaz. Ok atsan Tel Aviv'e yetişmez. Ama sen de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin stratejisini yapabilirsin. Al eline baltayı, kes Yahudilerin ağaçlarını. Nasıl mı? Evine giren her Yahudi malı bir ağaçtır. Kullandığın her Yahudi malı deterjan bir ağaçtır. İçtiğin her kola bir ağaçtır. İçtiğin her Yahudi malı sular bir ağaçtır. Kolalar, Pepsiler, Fantalar, Damlalar, Hacı Şakirler, Ariel Matikler, Algidalar, Danureler birer ağaçtır. Hayber Savaşı'na katılmak istiyor musun? Öyleyse al eline boykot baltasını, kes Yahudilerin ağaçlarını. Rabbimiz Zilzal suresinde buyurur. Kim zerre kadar bir iyilik yaparsa mutlaka karşılığını bulur. Sen de paylaş, daha fazla kişiye ulaşsın.